Hasan'la muhabbetimiz Best Model'ın yarı finalinde başlamıştık. İlk o zaman tanışmıştık. Yani 97'nin yazından bahsediyorum. Sonra 97 Türkiye finallerinde biz oda arkadaşıydık. Benim gönlümün birincisi Hasan'dı, onun gönlünün birincisi de bendim. Ben birinci seçildim, o ikinci oldu. İkimiz böyle farklı yollarda yürüdük. Hep haberleşirdik, görüşürdük. Bu hastalık süreci tabii çok tatsızdı. Ama çok güzel bir insandı, çok iyi bir insandı. Herkesten de aynı şeyleri duyacaksınız eminim. Çok, çok erken tabii. Her ölüm erkendir ama Hasan'ımız çok erken ayrıldı aramızdan. Bundan 9 yıl önce Sertaç'ımız ayrılmıştı. Bizim yine bu manken grubundan. Sertaç'ımızın üzerinde şimdi Hasan'ımız gitti. İkisi de arkasında birer kız çocuğu bıraktı. İnşallah onlar iyi olurlar, iyilerle karşılaşırlar. Onların bahtı güzel olsun. Evlatlarına dua ediyorum, eşlerine dua ediyorum.
Çok üzgünüz tabii ki de. Hasan abi çok güzel bir insandı. Çok da genç. Yani insan canını acıtan tarafı da bu, yoksa ölüm hepimizin başına gelecek bir gerçek tabii ki de ama çok genç. Allah ailesine, çocuğuna, evladı var. Ona sabır versin diyecek başka bir şey yok.
Üzgünüz. Sevdiğimiz bir arkadaşımızı uğurluyoruz. Allah kalanlara, sevdiklerine sabır versin.
Son dönemde Hasan Bey'le görüştünüz mü?
Evet, bizim bir grubumuz var. Oldukça kalabalık. Yüz yüze olmasa da muhakkak her zaman birbirimizden haberimiz oluyordu.
Her kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.